Ne diyor ne diyor? Beni kas oranında geçene beş milyon dolar mı? Oğlum senin gözüm kapalı geçerim.
<laughs> Sen öyle zannet, sen beni geçemezsin. Bende beş yüz kilo kas var. <laughs>
Ne zannediyorsun sen kendine? Ne zannediyorsun?
Ya ben yüz yıldır sporla uğraşıyorum, ben geçemedim. Sen hayatta geçemezsin.
yüz yıldır sporla uğraşıyorsun ve on kilo kasın mı var? Ezik.
Abi ben spora yeni başladım. Geçeceğim inşallah. beş milyon dolar benim olacak.
Sen şu kafayla var ya şuradaki kaplumbağayı bile geçemezsin. Aha! Vallahi beş milyon dolar çok iyi para arkadaşlar. Ben de şimdi kaslanacağım ve onu geçeceğim arkadaşlar ve beş milyon doların sahibi ben olacağım, görürsünüz. Hemen şöyle odunlarımızı kıralım arkadaşlar. Odunları alacağım elime ve onları dumbbell olarak kullanacağım abi. Ağırlık olarak kullanacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ana kollarım gelişti. Tamamdır abi, etkisi oluyor, etkisi oluyor. Şöyle arkadaşlar odunu kaldırmaya devam edelim. beş, altı, yedi, sekiz. Baksanıza kollarım bayağı genişledi. Üst vücudum da genişlemeye başladı arkadaşlar. İşte bu. Çok kaslı oldum. Neyse arkadaşlar artık odunlar kesmiyor beni. Ben daha ağır şeyler bulmalıyım abi. Daha ağır şeyler bulup onları kaldırıp daha hızlı gelişmeliyim. Ama ilk önce birkaç kilo kasım olmuş ona bakacağım. Hey buraya bak. Bak ne kadar kaslandım. Seni geçeceğim.
Eziksin oğlum, eziksin.
He, görürsün sen ezikliği. Bakın arkadaşlar bir otuz kırk kilo kasım vardır herhalde. Bir otuz kırk kilo olmuştur artık. Bakalım şöyle. Hı? altı kilo mu? Hı, ne gülüyorsunuz oğlum, ne gülüyorsunuz?
<laughs> Sen hayatta var ya kaslı Necmi'yi geçemezsin.
Kaslı Necmi mi? Kaslı, sen kaslı Necmi'ysen ben de kaslı Ferit.
Haha, benim adım Kaslı Necmi. Bu köyde kimse tarihte beni geçememiştir.
Sen görürsün oğlum, sen görürsün. Of arkadaşlar biraz daha ağır çalışmam lazım ya. Dışarıdan büyük gözüküyorum ama hiç kas kütlem yok. O yüzden biraz daha ağır şeyler taşımalıyım. Biraz daha ağır şeyler kaldırmalıyım ki daha fazla kasım olsun.
Allah Allah, çekilsene yoldan be. Allah Allah, düt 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 düt, çekil.
Abbas şapşal mısın ya? Niye çekileyim? Git şuradan şöyle gitsene. Benim niye yolumdan gideceksin?
Trafik kurallarını ihlal edemem. Döner kavşağa böyle girmek zorundayım. Çekil.
Hmm, dur bakalım. Aslında Abbas'ın arabası ağır olabilir arkadaşlar. Abbas'ın arabasını kaldırsam belki kaslarım çok hızlı gelişebilir.
Hadi kardeşim hadi ya, yetişmem gereken bir yer var. Çekiliyorum sana. Arabam nasıl bu arada, yeni aldım. <laughs>
Abbas araban çok iyi. Arabanı şimdi kaldıracağım kardeşim. Hadi bakalım kaldıralım.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, polis arayacağım, savcılığa vereceğim. Bırak beni.
Evet arkadaşlar şimdi Abbas'ın arabasını kaldıracağım. bir, iki, üç, dört. İşte bu. Gelişmeye başladım.
Aman Allah, biri bana yardım etsin. Aa!
Ya Abbas korkma ya, arabanı kaldırıyorum altı üstü. beş, altı, yedi, sekiz. Bakın arkadaşlar vallahi kaslarım çıkıyor. Vücuduma bak. Resmen şekil değiştirdim arkadaşlar. Şekil değiştirdim ve kaslı olmaya devam ediyorum.
Aa, tamam özür dilerim, bırak beni lütfen.
Tamam Abbas dur ya, biraz seni kaldırayım da kaslanayım sonra bırakırım.
Hey, ne oluyor burada?
Eyvah polis, memur bey bir şey olmuyor ya.
Ben e, arkadaşın arabayı kaldırıyorum o kadar.
Memur bey benim iznim yok. İznim olmadan arabamı kaldırıyor. Beni de korkutuyor. Yardım edin.
Tamam indir onun arabasını yoksa sizi hapse atarım.
Of memur bey tamam indiriyorum ya of.
Çok sağ olun memur bey. Kurtardınız beni bundan. Of be. Vallahi çok korktum. Öleceğim sandım.
Hadi dağılın şimdi bak ikinizi de yoksa hapse atarım, dağılın.
Of memur bey tamam neyse arkadaşlar bakın yeterince kaslı oldum bence ve şu an beş yüz altı yüz kilo olmuşumdur artık yani kaslanmışımdır. Geçtim oğlum seni, sen merak etme. yedi yüz elli kilo mu?
Ha ha ha. Sen kaslanıyorsun da biz kaslanmıyor muyuz sanıyorsun he? Ben de kaslanıyorum. Ha ha ha.
Ben seni geçeceğim oğlum görürsün. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım abi var ya kesin iki yüz üç yüz kilo olmuştur artık. Bakalım arkadaşlar. Ana dört yüz. dört yüz çok iyi.
Neyse beni geçemedin. Ha ha ha. Ben kaslı Necmi. Beni geçen rüyasında geçer. Ha ha ha.
Görürsün sen kaslını, hiçbir rüyaya gerek yok. Burada da geçerim seni.
İyi geç de görelim. Ha ha ha.
Görürsün oğlum sen görürsün.
<laughs> Onu hayatta geçemezsin. <laughs>
Bir susun be siz de be. Bir susun be. Gösteririm oğlum ben size. Bakın şimdi kimin yanına gidiyorum arkadaşlar. Büyücü büyücü yardımına ihtiyacım var büyücü.
Tamam ha ha ne istediğini biliyorum. Kaslı olmak istiyorsun.
Evet büyücü bu kadar olabildim ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Eğer bana elli elmas getirirsen sana kaslı olma iksirini satabilirim. Ha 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 ha.
Büyücü az pazarlık yapalım gözünü seveyim kırk diyelim.
Tamam kırk beş olsun. Ha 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 ha.
Tamam büyücü sana kırk beş elmas getireceğim. Evet arkadaşlar büyücüden kaslı olma iksirini alırsam var ya onu direkt yüzde yüz geçerim arkadaşlar. Ama benim kırk beş elmas bulmam lazım. Ya ben çalışmak istiyorum, para kazanacağım. İş, iş, eleman arayan yok mu ya? İş arıyorum, iş arıyorum. Ha? Aranıyor diyor, ne aranıyor? Öğretmen aranıyor mu? Aa benden öğretmen olur canım. Benden öğretmen olmayacak da kimden olacak? Merhaba ben öğretmen olmak istiyorum.
Merhaba, okulumuza matematik öğretmeni arıyoruz.
Matematik öğretmenimi, benim matematiğim yüzde doksan dokuzdu hatta. Bir puan da öğretmen beni sevmediği için kırıyordu. O yüzden benim matematiğim çok iyi.
İyi güzel, o zaman matematik öğretmeni olarak işe başlayabilirsiniz.
Sahiden mi? Tamamdır arkadaşlar hadi bakalım matematik öğretmeni olacağım. Şey kapıdan sığmıyorum da benim maaşım ne kadar olacak?
Maaşınız kırk elmas.
Ya onu kırk beş yapsak olmaz mı? Ben çok gariban bir öğretmenim ama.
Tamam hadi kırk beş olsun.
Sağ olun sağ olun müdür bey. Neyse ben o giremiyorum kapıdan, biraz kaslıyım kusura bakmayın çok kas yaptım. O yüzden direkt camı kırıp girerim. Merhaba çocuklar.
Ne? Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizin yeni matematik öğretmeninizim. Bugün size matematik öğreteceğim. Bugün matematik adına çok değerli şeyler öğreneceğiz. Hocam Kenan beni konuşturuyor. Kenan oğlum konuşturma ya. Niye konuşturuyorsun çocuğu?
Aa, Hocam o beni konuşturuyor.
Hayır, o beni konuşturuyor. Arkadaşlar dersi kaynatmayalım lütfen. Hadi dersi kaynatmayalım. Evet, şimdi ilk matematik işlemimizle başlıyoruz. iki artı iki kaç yapar? Evet, şimdi kimi kaldırayım, kimi kaldırayım? Sen cevapla bakalım, iki artı iki kaç yapar?
Dört yapar hocam.
Yanlış cevap. iki artı iki dört yapmaz. Hadi bakalım doğru cevabı alayım. Doğru cevabı alayım.
Hocam beş yapar.
Kenan aferin sana, doğru bildin Kenancığım. Evet, doğru cevap iki artı iki beş yapar. iki artı iki beş. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Hocam nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor?
Ya evladım, ben matematik öğretmeniyim. Öğretmen sensen. Sen çık sen anlat, Allah Allah. Burada matematik öğretmeni olan benim. O yüzden doğru cevap.
Allah Allah, ne yaptığını sanıyorsun sen? iki artı iki nasıl beş olabilir? Çocuklara yanlış şeyler öğretme.
beş değil mi?
Kovuyorum seni. Öğretmen falan olamazsın sen. Al şu parayı git buradan.
Ya niye böyle şimdi kızdınız? Neyse tamam, ben gidiyorum ya. Allah Allah. Sanki sen çok öğretmensen sen anlat ya. Allah Allah, şuna bak. Neyse arkadaşlar, bizden matematik öğretmeni olmazmış. <laughs> Şimdi iksiri almaya gidiyorum. Al bakalım büyücü, kırk beş elması getirdim.
<laughs> Al bakalım.
Çok teşekkür ederim büyücü. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu içeceğim ama ilk önce oraya gideceğim arkadaşlar. Sonra bir anda bunu içeceğim ve kaslanacağım ve onu mort edeceğim. Görüyorsun oğlum sen, yeneceğim seni. Geçeceğim oğlum, hepinizi geçeceğim, görürsünüz. <laughs> Tarık sen ne arıyorsun oğlum burada? Çık git Allah aşkına. Ha, gitmeyeceğim, benden çalışıyorum, iki kilo oldum. Tarık o dumbbell'larla mı çalışıyorsun Allah aşkına? O dumbbell'larla mı çalışıyorsun? Ezik misin oğlum sen? Ha, ben sana daha kaslıyım, çok konuşma. Oğlum gel buraya, ben seni var tek elimle kaldırırım. Aa, yapma. Evet Tarık, kimmiş daha güçlü söyle, kimmiş daha güçlü? Aa, tamam sensin. <laughs> Bak seni tek elimle kaldırırım. Ezik Tarık, şimdi otur bakalım yerine, dumbbell'larını kaldır.
Ne oldu? Sen niye tekrar geldin? Yoksa tekrardan yenilmek için mi? <laughs>
Evet ya, sen ondan daha kaslı değilsin. Bence hiç çıkma, rezil olma. <laughs>
Ee, böyle düşünmeye devam edin, böyle düşünmeye devam edin. Bakalım ki kaslı mıyım değil miyim göreceğiz şimdi. Num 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 num. İşte bu. Ne oldu ne oldu? Bak nasıl geçtim seni. Ne oldu?
Hemen, hemen bir, bir saniye. Hile, hile.
Aa bakın iki bin beş yüz kilo oldum. Hadi ver bakalım, ver bakalım beş milyon doları.
Hayır.
<laughs> Oo, sağ olasın valla beş milyon doları. Ona envanterim doldu. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hadi size kolay gelsin, iyi yarışmalar. Sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Baksanız arkadaşlar aşırı kaslı oldum abi ve beş milyon doların sahibi ben oldum abi. Sağ solda iki tane videonuna tıklayın arkadaşlar. Çok az feridet dersi. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.